Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün elimizde neler var? Merkez Bankası yine verileri paylaştı. İmalat sanayi genelinde kapasite kullanım oranı açıklandı. Diğer taraftan otomobil ve beyaz eşyada satışlarında düşüş var. İç talep daralıyor gibi görünüyor. Dışarıya baktığımızda da hem Goldman Sachs'tan hem de JP Morgan CEO'sundan, ayrıca belki de en önemlisi Amerika Hazine Bakanı Yellen'ın önemli açıklamaları var. Hepsini konuşacağız. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, yeni rakamlar açıklandı. İmalat kapasite kullanım oranı Ekim'de bir önceki aya göre %0,5 puan düşmüş olsa da genel olarak baktığımızda %76,9 seviyesine geriledi görülüyor. Diğer taraftan az önce de söyledim, hem otomotivde hem de beyaz eşyada da satışlarında ciddi bir düşüş var. Nereye doğru gidiyor bu rakamlar?
O ciddi düşüş gayrimenkulde de var.
Evet.
Kiralar da düşüyor. Gayrimenkul fiyatları da gevşeme, satışları gevşemeye başladı. Çok çok düşmeye başladı. Şimdi içeriden başlayalım. İçeride çok ciddi bir talep daralması var.
Tamam.
Bunu zaten öngörüyorduk.
Hı hı.
Diyorduk ki iç talepteki bu daralma hükümetin ya da ekonomi yönetiminin vergi toplaması zorlaştıracak diyorduk. Ve yanlış yapılıyor diyorduk. Çünkü içerideki talep enflasyonun ana nedeni değil. Ana nedeni Ankara'nın para soğurması diyorduk. Ve nitekim sonuçta bu geldi. Ve imalat sanayinde çok ciddi daralma var. İç talepte, satışlarda düşüş var. Önümüzdeki günlerde bu hazinenin nakit toplama, vergi toplama anlamında çok daha fazla sıkışacağını gösteriyor. İleriye doğru projekte ettiğimiz zaman geleceğe yönelik de hiç olumlu beklentisi yok sanayicinin.
Hı hı.
Kapasite kullanım oranı da bu çerçevede ve özellikle de yurt dışı talepten dolayı düşüyor. Yurt dışı talepte Avrupa'dan talebin son derece düştüğü, siparişlerin son derece azaldığı bilgileri geliyor. Sanayiciler de bunu söylüyorlar. Bu da kapasite kullanım oranını %76.9'a kadar indirdi. Önümüzdeki dönemde daha da inmesini bekliyorlar. Çünkü şu an gelecek aylara ilişkin siparişlerinde çok ciddi anlamda düştüğünü söylüyorlar. Bu şu demek, hem Türk lirasında hem dövizde Türkiye'nin inanılmaz şekilde kavrulacağı, sıkışacağı anlamına geliyor. Yani döviz bulmakta önümüzdeki günlerde çok daha sıkışacağız. Biz hep ne dedik? Dışarıdaki talep enflasyonu ithal etmemek için döviz satmayalım, bilakis geleceğe yönelik döviz biriktirelim dedik. Döviz satışıyla kuru durdurmanın mümkün olmadığını, yanlış bir yol olduğunu söyledik. Benzer bir yöntemi kim izledi? Yaklaşık 15-20 gündür Japonya izliyor.
Evet.
Bugün 990 milyar yenlik dolar satışı yaptı ama piyasayı tutamadı. Geçen iki gün evvel 36 milyar yenlik satış yaptı, yine tutamadı. Demek ki dolar satarak Paranızın değerini koruyamıyorsunuz. O zaman temel ekonomik reformlara geri dönmeniz lazım. O ülkeler bu konuda bizim kadar tecrübeli değil. Çünkü biz 90'dan beri krizle yaşadığımız için döviz satışını tutup tutmayacağını zaten biliyoruz.
Hı hı.
Defalarca denedik. Olmuyor. Olmuyor. O zaman sen gerçeklere döneceksin. Gerçek ekonomik nedenlere dönmen lazım. Dönmediğin sürece başın daha çok belaya girecek. Şimdi karşılıksız 100 milyar TL para basıyoruz. Önümüzdeki günlerde daha da basacağız. Niye? Çünkü devlet kazanmadığı halde çiftçiye, çalışanlarına, memura, esnaf, herkese verecek. Esnaftan başladı, herkese dağıtacak. Peki bu paranın kaynağı ne? Nereden bulacaksın parayı? Ekonomik olarak reel anlamda dünya genelinde euro, dolar bazında veya altın bazında büyüdün mü?
Evet.
Hayır. Peki nereden bulacaksın o zaman? O zaman enflasyon yaratacaksın. Yani önümüzdeki günlerde bir kere açlık ve sefalet daha çok büyüyecek. Bu da kaçınılmaz. Para basacaklar, 2 ay gidecek. 2 aydan sonra aldığın zammın 100 lira aldıysan 200 lira olarak bunu geri ödemiş olacaksın 2 ay içerisinde. Ondan sonra da cebindekiler de gitmeye başlayacak.
Evet. Evet.
Maalesef geldiğimiz nokta bu. Bu ne yapıyor? Dövizde çok ciddi sıkılaşmaya neden oluyor, sıkışmaya neden oluyor. Ve döviz fiyatları bir türlü aşağıya gelmiyor. Şimdi bugün 18.61'in üzerine çıktı. 18.61'e geliyor, satıyorlar. Geliyor bir daha satıyorlar. Geliyor bir daha satıyor ama 18 60.99'un, tamam mı? 99'un üzerine çıkartmıyorlar <laughs> inatla. O tombul parmak dediğimiz nöbetçi dealer sürekli satıyor. Anlatayım. Nereye kadar tutacaksınız?
Evet.
Tutamayacaksınız. Bugün Sayın Nebati'nin bir açıklaması var. Financial Times gazetesine. Çok yerinde bir soru sormuşlar.
Evet. Net hata noksan kalemiyle ilgili değil mi?
Evet, net hata nokta.
Evet.
Ya böyle bir şey olur mu ya? Bana diyor içeridekiler de hani hainler demeye getiriyor. Dışarıdakiler de dış güçler de bana bunu soruyor. Ya soracağız tabii. İnsanlar sormaz ya kardeşim sen legal yolların dışına bir para gelmiş. Bunun kaynağını sen açıklamak zorundasın. Biz niye soruyoruz? Para gelip gelmemesinden öte bu paranın kaynağını soruyoruz. Bu para daimi olacak mı? Onu gözlemlemeye çalışıyoruz. Onu sormaya çalışıyoruz ki ona göre projeksiyonlar yapalım diye.
Evet.
Hayır sen bakan siz kimse bana soruyorsunuz demeye getiriyor. Ya böyle bir şey olur mu?
Evet. Bir de turizmden geldiğine inandığını söylüyor Bayram Bey bu paranın.
Hani akıl mantık almıyor. Bakın turizm gelirleri Merkez Bankası'nın kalemlerinde var.
Hani turizm
Tamam mı?
Hı hı.
Nereden geldi orada muhasebe ediliyor zaten. Turizm gelirleri net hata noksan yakından ilgisi yok. Anlatabiliyor muyum? Şimdi yani kimse kimseye şey yapmasın. Bu içerideki toplanmış bir para değil bu şey para. Başka bir şey.
Ya, Sayın Bakan da geldiğini söylemiyor zaten, geldiğine inandığını söylüyor.
Ha geldi <laughs> şimdi daha doğru.
Evet.
Yani maalesef işte belirsiz nereden gelirse belirsiz paralar sürekli zikzaklar çizdiriyor bize. Anlatabiliyor muyum? Bir tür rahatlama olmuyor. Bugün aklevvel diyeceğim bir yandaş ekonomist ya da gazeteci her ne diyorsanız adına bugün işte 78 milyar dolarlık bir para var. Kur korumalı mevduatta 78 milyar dolar. Artık devlet buna yüksek faiz vermeyecek. Kur da yükselmeyecek.
Borsaya.
Kur da dalgalanmıyor. Bu paralar borsaya gidecek. Ya sen milleti aklıyla mı oynuyorsun?
Ya böyle bir şey olur mu? Sen kimsin, herkes adına karar veriyorsun. Gör bakalım vermesinler de bu parayı nereye gidiyor, hep beraber göreceğiz önümüzdeki günlerde. Yani
Ama o ekonomist dediğinizde hani izleyicilerimiz de biliyor, hepimiz anladık zaten, böyle akla ziyan açıklamaları var.
inanılır gibi değil. Yani adamın ne dediğini kimse anlamak istemiyor. Velhasıl şunu söylemek istiyorum. Bizim Mayıs'ta Haziran'da yaptığımız projeksiyonlar maalesef gerçek olmaya başladı. Bu da can sıkıcı Türkiye açısından. Bizimkiler o zamanki uyarı tedbir alın diye. Çünkü rakamlar oraya doğru gittiğini görüldü. Kapasite kullanım oranı düşmeye başladı. Dolayısıyla dış siparişler azaldı. Dövizde sıkışıklık başladı. Türk lirasında da sıkışıklık başladı. Çünkü bütçeyi çeviremeyeceksiniz. İşte her yerden sıkışıklık başladı. Bir de bunu dünya geneline eklemek lazım. Avrupa'da da şu an PMI verileri düşüyor. Amerika'da da bugün açıklandı, düşüyor.
Evet.
50'nin altına indi. Bu daha da sıkıntılı bizim açımızdan. Çünkü faizler muhtemelen 4.75-5 aralığına çıkacak Amerika'da yılbaşına kadar öyle görünüyor. Yapılan açıklamalar onu gösteriyor. Bu maalesef dolara erişimi çok güçleştirecek. Maalesef maliyetini pahalandıracak. İki, para da zaten sana gelmez. Nereye gidecek? Orada şeye gidecek. Belli yani. Amerikan hazine dolarına gidecek. Çünkü getirisi garanti ve yüksek diyecekler. Şu an o görünüyor.
Evet. Peki, başta da söylemiştim, hem Goldman Sachs'ın hem de JP Morgan'ın CEO'larından, ikisinin de CEO'sundan resesyon uyarısı ve açıklaması yine geldi. Artık her gün bu açıklamalar geliyor, daha fazla dillendiriliyor. Bir de Amerikan Hazine Bakanı Yellen'ın bir açıklaması var. Aslında küresel ekonomideki gelişmeler nedeniyle finansal istikrar konusunda risk yaratabilecek tehlikeli ve değişken bir ortam bulunduğunu söyledi. Hani Yellen'ın bundan önceki açıklamalarını da hatırlıyoruz. Hani artık bazı şeyleri kabullenmeye mi başladı? Ne dersiniz?
Janet Yellen hala kabullenmeye başladı. Aslında kriz suyu üstüne çıkmaya başladı. Bakın ben 80'den beri ekonomi içerisindeyim. Eğer bir Maliye Bakanı ya da Hazine Bakanı çıkıp da finansal istikrarsızlık geliyor, geldi dedi mi bilgi o başlamıştır.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bunu da kendileri orada hazinede rahatlıkla görürler. Şimdi bu başlamış zaten, görünen o.
Hı hı.
Bu aynı zamanda dünyada da büyük bir finansal istikrarsızlığa, krize neden oluyor. Olacak, önümüzdeki günlerde patlayacak değişik sebeplerden dolayı. Bu doları daha da pahalandıracak. Eğer faizi Amerikan Federal Merkez Bankası 4.75'e çekip de burada enflasyonu durduramazsa ki ekonomi resesyona girer. O resesyona rağmen durduramazsa resesyon daha da büyüdüğü zaman bütün para altına gider. Çünkü o zaman Amerikan dolarına da güven kalmaz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Goldman Sachs'ın icra kurulu başkanı ya CEO'su, JP Morgan'ın CEO'su ki bunlar dünyanın en önemli, en büyük iki yatırım bankası.
Hı hı.
Bunların CEO'ları bunu diyorsa dikkate almak gerekiyor. Çünkü binlerce ekonomist çalışıyor bunlarda. Her gün projekte diyorlar. Nereye gidiyor bu umut var mı? Nereye gidiyor bir umut var mı diye. Demek ki iş karanlık. Önüne gelen raporda iş karanlık ve net to net açıklama yapıyorlar. Bakın önümüzdeki günlerde finansal istikrarsızlık olacak.
Resesyon derinleşecek. Buna Avrupa'da, Amerika'da hazır olsun açıklaması yapıyorlar. Resesyon bir kere kaçınılmaz, derinleşmesini şimdiden tedbir alın diyorlar.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ama maalesef dünya çok büyük bir finansal istikrarsızlığa doğru gidiyor. Bu bizi de son derece olumsuz etkileyecek. İçeride doları tutmak mümkün olmayacak. Şu an görünen manzara bu.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum hem size hem de bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.